Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yine bir Fortnite videosuyla beraberiz arkadaşlar. Baştan gördüğünüz üzere bugün Fortnite'da başlangıç paketini aldım ve inceliyorum. Biliyorum biraz geç aldım çünkü e, papel lazım oldu şimdi. O yüzden aldım aslında. Normalde almayacaktım. Papel lazım olduğu için almayı tercih ettim. E, zaten pakette bir baktım fena değil dedim, alınabilir. E, bin papel almaktansa başlangıç paketi almak daha mantıklı. Zaten bana da tam altı yüz papel falan lazımdı. E, o yüzden e, başlangıç paketini aldım. Şimdi paket hakkında öncelikle şunu söyleyeceğim. Son gelen başlangıç paketlerine göre bayağı güzel. Yani onları kıyasladığımız zaman gerçekten bu bolluğa düşmüş oluyorsunuz. Bu paket onlara nazaran çok iyi. E, son gelenleri zaten biliyorsunuz. Onların da videosunu çekmiştim. Bundan bir öncekini çekmedim ama ondan öncekini çektim yani. Son gelen dört başlangıç paketinin üçünün videosunu çektim herhalde. Bir tanesini sadece çekmedim. E, bu başlangıç paketinin de videosunu çekiyorum. E, dediğim gibi hala papel ihtiyacı falan olmayı olanlar olabilir, böyle almayı düşünenler falan. E, bu paketi bence gözü kapalı alabilirler abi. Baya güzel. Hat değecek bir paket. Şu kazmasını falan da vuruş şeyini bir göstereyim. Bence kazmasının bu vuruş stili mükemmel. Sırtındaki kanatları yalnız kullanmanızı pek tavsiye etmiyorum. Hem görüş şeyi olarak biraz sıkıntı yaratıyor. Ne bileyim böyle fazla yer kaplıyor yani. E, sahne, karakterin sağını solunu göremiyorsunuz. Onun yerine mesela bende Midas'ın altın parası var. Onun zamanında görevini yapmıştım. İyi ki de yapmışım. O e, şey sırtlık papelle satılsa şu an oyunun en çok satılan tryhard şeylerinden biri olacak. Çünkü bildiğiniz üzere mister Savage'in main şeyi her kıyafette kullanıyor. O altın parayla falan kombinlediğiniz zaman eline de Harley Quinn'in sopasını veya herhangi bir kazma aldığınız zaman mükemmel bir tane e, tryhard set yapabilirsiniz. Yani bu kadar basit aslında bir tryhard set yapmak. İki tane güzel şeye, hatta böyle güzel bir kıyafete bir de bayağı güzel bir tryhard set yapabilirsiniz. Uyum olarak falan zaten çok iyi. Diğer yani on üzerinden puan verdiğim zaman değerlendirme her şeyle puan vereceğim. Bir de ayrı ayrı her şeyine puan vereceğim. Yani kazmasına, kanadına falan ayrı, sırtlığına falan. Ben on üzerinden bu başlangıç paketine sekiz veriyorum. Hatta dokuz veriyorum abi. Bir, bir, bir puan da kırmamın nedeni yani tabii kusursuz değil. Kanatlar, kanatlar daha şey de olabilirdi. Onun dışında hiçbir şey yok. Dediğim gibi onun dışında hiç de bir sıkıntısı yok yani paketin. Tek sıkıntısı biraz kanatları büyük. Onları da zaten kullanmasanız çok bir şey fark etmez. Sonuçta papel ve kıyafet için alıyorsunuz. Ama direkt kıyafet için alıyorsanız da alabilirsiniz. Ben papeli için aldım dediğim gibi. Arada bu kıyafeti tabii ki kullanacağım. Arada da böyle bot kesip antrenman falan yapıyorum. Yakında bir Fortnite gelişim videosu falan da gelecek, bunu da söyleyeyim. E, bayağıdır böyle o tarz video çekmedim. Şu an tabii o eski çektiklerimden bin kat daha oynuyorum. Daha iyi oynuyorum. Bazen insanlar altı ay önceki videomu falan işte noob falan yazıyor. Böyle değişik şeyler yazıyor ama videonun bir yıl veya bayağı eski olduğunu gözden kaçırıyorlar. Öyle kişiler de oluyor. O yüzden güncel videolar çekmem gerekiyor. Aynı videoyu bir daha çekiyorum ama dediğim gibi işte eski videolara böyle yorum atanlar oluyor.
Ee, bu videoda bu kadardı. Bence paket gayet güzel dediğim gibi son olarak. Kazmasına on üzerinden e, dokuz veriyorum. Kıyafete on üzerinden dokuz. Sırtlarda on üzerinden yedi veriyorum. Genelde de on üzerinden dokuz veriyorum. Ee, işte dediğim gibi bu video o kadar da. Daha fazla Fortnite videosu için aşağıdan like atıp kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Şimdilik görüşürüz.